Herkese merhabalar. Dünyada en fazla hype yapılan oyunlardan birisi olan Cyberpunk 2077, 2020 yılının Aralık ayında çıktığında gerçekten çoğu insanı hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü hem bug'ları olsun hem performans sorunları olsun çoğu insan tarafından çok öfkeyle karşılandı. Ama aradan 5 ay geçti. Artık 1.2 patch'i çıktı ve performans sorunlarının çoğu çözüldü diyebiliriz. Ben elimdeki Ryzen 3600 ve 2070 Super ekran kartıyla ortalama 90-100 FPS alıyorum ultra ayarlarda. Ama çoğu insan benim kadar şanslı değil maalesef. Mining olayları olsun, bu koronavirüsten dolayı üretimin durması olsun, çoğu ekran kartı alıcısını maalesef zora soktu ve ikinci el piyasasına yöneltti. Ve zaten ikinci el piyasasında bile bu kartlar 2-3 kat pahalı fiyata gidiyor. O yüzden elimizde oyunu açabilecek minimum ekran kartını arıyordum ve bu ekran kartıyla karşılaştım. Şimdi o ekran kartına yakından bakalım. Bu aşırı dramatik ve deneysel girişten sonra kartımıza daha yakından tanıyalım. Gördüğünüz gibi kartımız 2 slotluk ve 2 fanı sahip. Sapphire'ın Dual X modeli. Daha önce de 7970'de vardı. Altılı pin konnektörü de var. Yani eksternal güç gerektiriyor. Ve 2012'de çıktığında bu kart orta düzey bir karttı. Orta üst düzey bir karttı. 2 GB'lık GDDR5 ve 256 bitlik band genişliğine sahip. İkinci elde bu kartı yaklaşık olarak 500, 550, 600 liraya temiz olanı bulabilirsiniz. Ama alırken lütfen fanlarına ve sıcaklık değerlerine bakmayı unutmayın. Çok önemli. Çünkü bazı Sapphire modellerinde fanları bozuk olabiliyor. Ona dikkat etmeyi unutmayın. İşimizi gayet görebilecek bir kart. Cyberpunk 2077'yi oynamadan önce bizim oynadığımız klasik oyunları tabii ki oynayacağız. Önce onlardan bahsedeceğim. Sonra Cyberpunk 2077'ye geçip nasıl bir performans sergiliyor ya da nasıl bir performans sergileyemiyor, onlardan bahsedip videoyu toparlayıp bitireceğiz. Öncelikle hangi sistemi kullandığımı bahsedeyim. Her zaman kullandığımız i5 4440 işlemci, 8 GB'lık RAM ve bu ekran kartı olarak da 7850 2 GB'lık DDR5 modelini kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi CSGO'da herhangi bir problem teşkil etmiyor. Zaten beklemiyorduk. Ben kayıt yapmazken FPS 120-130 FPS civarında 1080p ve düşük ayarlarda oynuyoruz. Yani bu e-spor oyunları genelde düşük ayarda oynandığı için oradan oynuyoruz. Zaten gösteriyorum, görüyorsunuz. Hepsi düşükte ama 1080p'de oynuyoruz. Gayet akıcı, herhangi bir düşüklük göstermiyor. Kayıt yapmazken dediğim gibi 120-130 FPS'de sabit oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir problemi yok yani. Hemen diğer oyuna geçelim.
Sıradaki oyunumuz klasik GTA 5. 1080p ultra ayarlarda bu ekran kartını neredeyse hiç yormuyor. 55-60 FPS'de ben kayıt yapmazken alıyordum. Araba sürerken olsun, çatışma sırasında olsun, gördüğünüz gibi herhangi bir problem yaşatmıyor yani. İstediğiniz ayarı en yükseğe getirebilirsiniz. Gönlünüz rahat bir şekilde bu GTA 5 oyununu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Zaten sıcaklık değerleri de 55 dereceyi hiç aşmıyor. Fan hiç dönmüyor neredeyse. Ben fan sesini hiç duymadım. Hem Cyberpunk oyununu oynarken hem GTA 5 oyununu oynarken hiç fan sesini duymadım. Bu da aslında ekran kartının iyi olduğunu gösteriyor zaten. Daha fazla beklemeden artık esas oyunumuza geçebiliriz bence. Cyberpunk 2077'yi ben bayağı bir oynadım. Çok güzeldi. Ama başka bir ekran kartında hiç oynamamıştım. Evet, şimdi görüyorsunuz. <laughs> Sol üst köşede görüldüğü üzere arkadaşlar 20-22 FPS. Ortalama hep böyle. Ama kayıt yapmazken biraz daha yüksek oluyor. Az sonra zaten ayarları gösterdiğimde ne demeye çalıştığımı anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi 720p'de ve en düşükte oynuyoruz. Her şey en düşükte. Gördüğünüz gibi bir tane bile ayarı yükseltmedik. Hepsi en düşükte. Yani gölgeler olsun, terrain olsun. Zaten DLSS yok, Ray Tracing yok. Onların hiçbiri yok yani. Resolution Scaling'e %100 bıraktık. Şimdi gördüğünüz gibi 25 FPS sol üstte görünüyor ama biraz daha yüksek dediğim gibi kayıt almazken yaklaşık bir 22-26 FPS arasında FPS değeri alıyoruz. Ancak burada RAM sıkıntısı da yaşıyoruz artık. 8 GB RAM buna yetmediğini de fark ettim. 16 GB RAM bu oyun için ideal olacaktır. Gördüğünüz gibi aslında ekran kartımız hiç ısınmıyor ama %100'de çalışıyor. Ve memory kullanımı, yani ekran kartının %100'ünü hem RAM olarak kullanıyor hem de kapasite olarak kullanıyor. Yani 2 GB'ın tamamını şu an kullanıyor. Belki bu ekran kartı 4 GB olsaydı belki çok daha iyi bir performans sergileyebilirdi. Ama bu ayarlarda oynanabilir mi diye sorarsak, yani kişiden kişiye değişir tabii ki. Bana göre oynanamaz. Önceden alıştığım içindir. Ama eğer ortaokulda olan bana sorsaydınız tabii ki bu oyun şu an mükemmel derecede oynanabilirdi. Yani dediğim gibi kişiden kişiye değişir. Sürüş yaparken Cyberpunk 2077'yi oynadıysanız bilirsiniz. Sürüş yaparken en düşük FPS değerlerini alırsınız. Bu oyunda da aynı şekilde 19-18 FPS'yi sürüş yaparken alabiliyorsunuz. Üçüncül bakış açısıyla baktığımızda arabanın içindeyken FPS değerleri daha yüksek oluyor. Gördüğünüz gibi yani artık kare hızında diyeyim, yani slide gösterisi gibi bazı yerlerde. Ama yani yine de gayet güzel görünüyor. Yani şu an. Ama ekrandan baktığınızda oyun çamur gibi görünüyor. Onu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi FPS değerleri 19'dan 21'e çıktı. <laughs> 22'ye çıktı. Şehir merkezine gittikçe oyunun FPS'si çok düşüyor. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Hani ben bu oyunu uzun süre boyunca bu ekran kartında oynamazdım. Ama tabii başka bir ekran kartımız yoksa yapacak bir şey yok hani. Elden gelen bu.
Evet, bu oyun hakkında ve bu ekran kartı hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.